Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün ormanda dyrroth oynayacağım. <laughs> Dyrroth oynamayı seviyorum. 5 girdik bu arada. Dyrroth oynamanın şu kısmı eğlenceli. Abi zırhı kırıyorsun. İkinci skill'de basıp kaçıyorsun. En sevdiğim yanı o. Etrafın görüşünü de bir tık alayım. Hepsini kestir. Tamam reis, kestir.
目に見えているものが真実とは限らない。解毒薬なんて効かないぞ。
Okey, Lunox Flash. Şöyle bir denemeye çalışacağım da Valir üzerimizden stack alacak. Çık çık, bura çok kalabalık.
すぐ楽にしてやるよ。
Hiç oynamaya bile gerek yok. Boşuna riske atmayalım. Direkt orayı bırakıp alt ormanı döneceğim. Alt ormandan sonra gold lane'i oynayabiliriz. Rotasyonu o şekilde kurabiliriz. Zaten Grock'a rotasyon kurarsam düşürmem biraz zor olacaktır onu.
キューブは我らのものだ。
Bu arada bu kahramanla kaç oranım var biliyor musunuz? <laughs> Şu an duymaya hazır olun. 20 maçta 21 oranım var. Neden öyle? Ben de bilmiyorum. <laughs> 20 maçta 21 oranım var. O kadar fenayım yani.
キューブは我らのものだ。
Balmond bir de orman amblem, onun da avantajı var. Ona karşı pek orman takasına da girmek istemiyorum bu arada. Çok güzel.
お前のこと気に入ったぜ。
Grock base attı oğlum. Grock orada lan. <laughs> Infoda bir hata var galiba.
真実とは限らない。
Turtle alacak, hiçbir şey yapamayız oraya. Şöyle yönünü keseyim. Hatta biraz daha oynayacaktım kesmeye de neyse. Okey, ultisi yok.
解毒薬なんて効かないぞ。
Kaplumbağa takaslarına az önce neden girmediğimi söyledim. O yüzden umarım anlamışsınızdır. Girsem bile pek alamam. Neden alamam? Skill setim anlık hasar üzerinde çok fazla bir hasar çıkaramıyor orman canavarlarına. Ve suikastçı amblemle oynuyorum. Balmond'un hasar farkı çok fazla. Yani normal şartlarda alamam. Satması lazım ağır bir şekilde.
お前のこと気に入ったぜ。
Alt tarafta fight diyebiliriz ya. Biraz alta doğru döneceğim. %85, %90 orada bekliyor bu arada. Valir.
解毒薬なんて効かないぞ。すぐ楽にしてやるよ。
Güzel. Ama aynen dediğim gibi Valir pusuyor. Oynarız bu arada. Gel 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 gel. Kırdım zırhını. Okey. Çarpım gitti ama problem değil.
来いよネズミども。噛みついたりしないからさ。
Arkadaşlar bu arada videolarımı ve içeriklerimi beğeniyorsanız like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bu şekilde yani. <laughs> Lunox'a çöker miyim? S.A. S.A. Çökemedim. Çok fazla içeriye giremiyorum. Valir faktörü var. Baksana geçirmiyor. Çalmayı deneyeceğim de çok zor ihtimal. Zaten çok zor bir ihtimaldi. Valir'i zorlardım ama üzerine ölebilirdim. O riski almayacağım. Geliyorum Gro. Hatta Lunox'a geldim. Güzel. <laughs> Elena pompa.
キューブは我らのものだ。解毒薬なんて効かないぞ。
Kırdım zırhını. Çok güzel. Keşke kill kalsaydı da. Problem değil. Alışığım zaten kanmamasına.
来いよネズミども。噛みついたりしないからさ。
Parlak zırhı Lunox ve Valir için alıyorum. Stain'i fullleyecekler. Yani ikisinin full kombosunu bile yesem ölmem.
すぐ楽にしてやるよ。
Elena pompalıyorlar. <laughs> Elena başladı ağlamaya. Benim çok yapacağım bir şey yok. O yüzden safe bir şekilde ormanları dönüyorum. Fight'ta açık bulduğum an arkadan sarkacağım. Özellikle carry için zırh delmeye çalışacağım. Mesela bu gibi durumlarda Beatrix'in zırhını kırarım. Bir şey de iyiydi ama.
来いよネズミども。
Güzel. Valir'i nasıl kestiğimi bilmiyorum ama öldü mü öldü, sorun yok. İyi iyi püskürtebiliyorum. Şu anlık damage'im 10 numara. Bir de turtle yaparsak üzerine tadından yenmez. Çarpım yok ama Balmond yetişene kadar falan döner o zaten. Burada biri var, bozuyor ormanımı. Riski almayalım, görüş riskini. Şimdi tekrardan başlayalım. Rabi de geldi lane'ini temizleyip. Alırız bunu ya. Krok buraya oynayabilir. Güzel. Öldüm bu arada eğer flash'ın yoksa. Var ama yine de öldüm. Okey, temiz kill. <laughs> Bunlar hep yazıyor lan. Az önce de yazdı. Adam takımı motive ediyor. Helal sana. Bir sonraki item Ayaz olabilir. Neden olabilir? Çünkü hafif can çalan kahramanlar var. Bir de rahat rahat hasar atamasınlar bize. Zırha da ihtiyacımız var. Hafif bir karnım guruldadı. Umarım <laughs> gelmemiştir. Geldiyse kusura bakmayın. Aslında yiyorum da hep yayın öncesi falan. Yine de oluyor. Oynamaya çalışacağım. Pozisyon bekliyorum. Çok güzel de yetişemeyeceğiz sanırım. İndir. İndiremedik. Oynarız bunu. Flash'ı yoktu. Çok güzelsiniz. Bu arada o fight'ı kaybedeceklerini biliyordum. Aradan bizden bir kişi düşeceğini biliyordum. O yüzden Dandun'u atlamadım en başta. Midi it. Zaten iteceğim kardeşim. Top lane'desin. Dikkat et ha top'ta. Hafiften sağ üstten doğru dolanıyor. Oynarız buna. Gel gel. Gel, beni öyle kolay tekleyemezler. Toplanın lan. Ha, Valir hoş geldin. Ultisini aldık. Oynatırım ben size ha toplu olursak. Biraz tehlikelendi. Toplanmaya başladılar. Çıkalım. Çarpım olsaydı buff'ı çalmaya çalışırdım da. Suikastçı hamlemle çalmak biraz zor oluyor.
ーブは我らのものだ。
Lord yapsak 10 numara olacak da. Çok iyisin lan. Kırdım zırhını. Ya sen de harikasın. Gelin Lord'a. Fight'a devam mı edeceğiz? Bence buradan <laughs> kafamızı kıracaklar gibi ama. İyi çıktım ben ama. Lord yapmamız gerekiyordu. Ben bizimkilere uydum açıkçası. Şimdi yaparız kanka, dur. Ayaz da bitti. Ne alabilirim? Bir fırtına çekeceğim. Fırtına alma sebebim de aralarında rahat rahat dolaşmak istiyorum. Ondan sonraki item'ı da yansıma zırhı yapabilirim Beatrix için. Kendini keser. Bakalım bir duruma. Bu Lord bu arada tehlikede gidecek gibi. Deneyebilirim yine de. Güzel bir şekilde konum almaya çalışacağım. Ah be. <laughs> Çalacaktım. Amblemlerimiz aynı olsa alırdım. Ama 12 Lord'u değil. Çok da problem olmayacaktır. Kerry'nin durumu da çok iyi. Birazdan Beatrix'i düşürürüm ben teamfight'ta. Ters lane'den devam edeceğim. Ters lane'den devam etme sebebim o Lord'la zaten hiçbir şey yapamazlar. Ters lane açabilirler sadece. En azından ters lane kulelerini tutmaya çalışabilirim bu şekilde.
来いよネズミども。噛みついたりしないからさ。
Peki. Direkt üzerime atsaydı %80 ölürdüm bu arada. Ters attı biraz. Güzel, kulemizi koruduk ya. Hiçbir şey vermedik. Ama o Lord'u biz alsaydık bir tık daha iyiydi. En azından bottan biraz kule açardık. Bu arada bura çok tehlikeli. Arkasında biri var kesin. Belliydi. Ya midem gurulduyor. Yemeğe gideceğim, maç bitsin.
来いよネズミども。噛みついたり
Nox. Güzel, Grock öldü bu arada. İndirin. Yetmedi mi damage? Bunu da keseriz. Devam. Bunun da zırhını kırdım. Helal team.
Avcı darbesi. Kankam tanklık için oynuyorum. Şu ikinci baltanın tanklığı çok iyi. Avcı darbesi alsam ölürdüm birkaç kere. Damage'im artardı fakat avcı darbesiyle ikinci baltanın tanklığını seviyorum ben. Tanki bir item.
お前のこと気に入ったぜ。
Artık tekliyor sanırım Beatrix'e yeni çar. Çok normal ya bu dakikada artık yapacağı bir şey yok. Anca Athena alacak. Athena alsa bile bu sefer ben tekleyeceğim. Beatrix'in oyunu bitti bundan sonra. Ön safhayı hiç söylemiyorum bile. Ön safhada Kerry'miz var. Güzel, altı bayağı açtım. Oyunu bayağı kırıyorum ben bottan. Normalde böyle oynamam. Direkt fightlarım da. <clears throat> Bottan kırmak çok mantıklı.
解毒薬なんて効かないぞ。
Geliyorum Lord'a. Çarp farkı var fakat bizimle fightlayamazlar. Ben full build'im.
来いよネズミども。噛みついたりしないからさ。
Geldi Balmond. Aldım. Hiç sıkıntı yok. Geliyorum, Valeri fokusladım. Çok güzel. <laughs> Oğlum IBA'ye gitti. Devam. Keseriz ha buraları hep. <laughs> Nasıl saldırıyorlar lan aç gibi. Çok iyi. Buradan maç bitecektir yüksek ihtimalle beraber. Ha, zırhını da kırdım, o da tek yer. İyi, güzel, bitti. Arkadaşlar bu videomuz bu şekildeydi. Ben yemeğe kaçıyorum. Hadi bay bay. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle yani. 21 oran Dyrroth'um. 22 oldu artık. <laughs> Hadi görüşürüz. Arkadaşlar selamlar. Solo girdim. Ling oynayacağım. <laughs> Normalde soloda Ling almam. Ama neyse dedim. Takıma biraz güvendim. Aldım. Umarım beni üzmezler diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Rakip piklere göre rahat da oynarım bu arada. Kufra falan var da Kufra sıkıntı olmuyor. Bir oturuşumu da düzeltelim. Bu Gro'u tanıyorum eskilerden. Karşıma gelmişti. Ekipte durabilir miyim mi demişti. Öyle bir şey demişti. Ben de çekmiştim benim ekibe. Bir ay falan durmuştu.
Canı bitmiş bile, çalamayız. Ama buna çarp kullanmayacağım. Blue'suna çökebilirsek Blue'ya çökmeye çalışalım. Hatta buraya da oynarız. Devam, Kufra'yı keseriz. Güzel. O Blue'ya döndüğü zaman onu da alabilirim.
ボロを出す。じっくり待っていればよい。
Aslında burada var ya, ben bunları çalım manyağı yaparımdır.
料金は木を選んだ。
Çok güzel, bana kaldı. Gel buraya Cyclops. Çok da fazla zorlamayalım.
Double kill.
10 numara oynadım lan içeriği. <laughs> Vallahi hepsini çalım manyağı ettim. 10 numara oynadım.
最後に笑う者が勝者だ。重要なのは
Turtle oynayacağım. Direkt Turtle'ın dönmesini bekliyorum. <laughs> O ne lan, karga bağırıyor dışarıda. Kalk diye.
いかなる時も優雅に。これは私の美学だ。
Oynarız Cyclops'a. Devam devam, keseriz bunu. Okey, flash'ı yok. Turtle'a yeniden dönelim. Uğraşacağız biraz yeniden almakla ama olsun, problem değil. Benim Blue'yu da kontrol ediyorum. Kaşla göz arasında gidip başlar maçlar. Delirtir bizim.
奴らがボロを出すのをじっくり待っている。
Popol flash. Okey, problem yok.
ツバメ返し。
Geliyorum ona oynamaya dostum. Aa, sana da geldiler. Ultin yok değil mi? Kankam seni pertingen yaptılar ama intikamını alırız.
弱者には見栄えの良い羽が必要だろう。
Mid'deki Cyclops'a da birazdan çökmeye çalışabilirim. Ultimin dönmesine ihtiyacım var ama. Şöyle vursam. Oyna bana kankam. Vur vur vur. Hiç acıma. Harikasın. Bir tur çıkabiliriz. Aslında burada ne yapıyor? Güzel, teşekkür ederim.
重要なのは
İyi sövüyordur ha. <laughs> Vallahi ikidir Blues'unu çalıyorum, iyi sövüyordur bana. Adamsın.
Taba gelmeye çalışabilirim de oradaki fight. Kazanıyorsunuz lan. Helal olsun size. İşte böyle takım arkadaşlarını severim. Cyclops'a çökeceğim. Harika. Oynuyoruz ya bu kahramanı. Elimizden geldiğince yapıyoruz bir şeyler.
いかなる時も優雅になる。これは私の美学だ。
Birazdan geleceğim oraya. Eğer dayanabilirseniz şu buff'ı alayım. Geleceğim toplamaya. Gel Cyclops buraya. Gel sen de Kufra. Kesemeyeceğiz. Bir tur çıkalım. Oğlum herkesi teker teker düşürüyorum lan. Helalsiniz. Loi ile Grock da güzel oynuyor bu arada. Beğendim ikisini. Loi'ye yardım edelim. Yardım da değil de kendi işimizi görüyoruz. Zaten herkes böyle değil mi?
過程ではなく結果だ。
Çarpım yok aslında. Ha, attı lan. Ha, bana kaldı. <laughs> Zilong. Çok fena kızmıştır o çocuk şu an bana. Çalım manyağı ediyorum ha hepsini. Helalsin Louis. Helal koçum. Adamsın. CC burada da. Ana ormana gitmeyecektim. Minyona gidecektim. Kitlemeyi yanlış yaptık. Video mu? Video kankam. Keseriz ha burayı. Oynarız. Hiç çekinmeyin. Gel buraya Cyclops. S O S O. Popola da oynayabilirim eğer devam ederse taptan ama edeceğini de pek zannetmiyorum. Ederse kendi bilir. Ölür.
月のない闇夜の暗殺に最適だ。
<clears throat> Blue'ya bir tur daha çökmemiz yok mu? Öncesinde bir turtle alalım. Oğlum adam hiç Blue alamadı lan neredeyse. Aldı mı bir kere hiç bilmiyorum. Bir kere aldı galiba. Bir tadımlık kullandı reis. Geliyorum. Hepsine damage atmaya çalışıyorum random bir şekilde. Yettiği kadar. Javi de yetti. Yettiği kadar, yetmediği kadar. Olmadı. Yettiği kadar. Al sana bu kadar. Ha. <laughs> Bu kadar. Aklıma bu geliyor. Daha ne yapayım?
重要なのは過程ではなく。
Yine bir bait çakar mıyım? S.A. Oğlum çok fena oynuyorum ha. Çok fenayım. Keseriz bunda. Adamsın kankam. Dur çıkalım. Lord'la beraber sanırım maçı bitiririz. Lord'un çıkmasını beklememiz gerekiyor. İyi iyi, bizimkiler de bayağı kesiyorlar.
最後に笑う者が勝者だ。料金は木を選んで
Geldim, oynarız onu. Bizimki öldü galiba. Yaptığı nick'e bak lan. Popol ne yapıyorsun? Sana oynayacağım yaklaşırsan. Ben yaklaşırım o halde. <laughs> Kaç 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 kaç. Vallahi az daha gidiyordum. Az daha ölüyordum. Neyse. Popol şanslı günündesin adamım. Gelin bir lord yapalım. Takım arkadaşlarım. Gelin. Kıymetli arkadaşlarım. Gelin. Papapat.
<laughs> Oğlum sabahtan beri yemliyorum. Ağır yemliyorum ha hepsini. Benim Blue'yu alayım, geleceğim fightlamaya. Aman ölmeyin ha. Siz ölürseniz ben sizsiz nasıl fightlarım?
いかなる時も優雅であること。
Tamam. Ultim yok, biraz bekleyeceğim. Selam Popol. Abi hep kurtarıyor şu adam. Bir tur çıkalım yoksa ölürüm. Dansı tamamlarım ama ölürüm. Güzel. Buradan bitiririz ya maçı. Solo girip çarımızı da aldık. Kazanmamızın da keyfine bakıyoruz. Aha da bitirdik. Arkadaşlar bu video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi görüşürüz.